Evet değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili YouTube takipçilerim, neredeyiz bugün? Balıkesir'deyiz, Gönen'deyiz, Şaroluk Mahallesi'ndeyiz. dokuz bin iki yüz ve on iki bin dört yüz olmak toplam yirmi bir buçuk dönümlük bir yerin çekimine geldik. dokuz küsür olan yerimiz burası. Bu meşe ağacı falan devasa meşe ağacı yerimizin içerisinde. Bakın arkadaşlar, ormanlara cephe. Süper bir görüntü var. Yolumuz da burası. Yol ikiye bölüyor arazimizi. Bu tarafı da on iki dönüm olan yer. Yolumuz bakın burada. dokuz bin iki yüz metre olan yer burası. on iki küsür olan yer burası. Bu kavak ağaçları yerimizin içerisinde. Ver abi şunu. Şöyle ben bir yolu biraz daha gezdireyim arkadaşlar. Bugün bahardan kalma bir hava yaşıyoruz. Şaroluk köyünde rakım olarak burası ne kadar? Onu da bir bakayım. üç yüz altmış. üç yüz altmış. on iki dönüm olan yer batıya cephe. Ee, dokuz dönüm olan da doğuya cephe. Yerimiz burası arkadaşlar, dokuz dönüm olan yer. Şimdi yeri daha iyi anlayacaksınız. Bu yol böyle yerin içinden gidiyor. Buradan bu taraf, sol taraf on iki dönüm olan yer. Şu meşe ağacına bak ya. Kaç yüzyıllık bu meşe ağacı. Şu manzaraya bak Hasan abi. Şöyle resim de çekelim. Evet arkadaşlar, bu yol buradan devam ediyor. on iki küsür olan yer.
Bakın.
Karşıda Odun da göster abi.
Yolun sağı.
Karşımıza da tam karşıda.
Karşısı Hodul Köyü. Evet. Bakın gördüğünüz gibi en tepede Hodul Köyü. Burası da şu sol tarafımızda on iki küsür olan yer. sekiz küsür böyle devam ediyor, dokuz küsür olan. on iki küsür olan yerde on iki bin dört yüz mü, on iki bin iki yüz mü, orası da sol tarafımız. Birisi batıya, birisi doğuya cephe. Burası da e, onlar da şey e, kestane. Çok güzel kestane var bu Şaroluk tarafında. Ve arazinin yani yirmi otuz metre vursanız su da çıkacak şekilde. Çünkü şuralarda bataklıklar var. Yol artık kapanmış. Zaten yolun bir yüz yüz elli metresini, aşağı yukarı iki yüz metresine yürüdük. E, aracımızla belirli bir yere kadar geldik. Çünkü yağmurlardan yol bozulmuş. Bakın burada bir ceviz ağacı var. Bakın şurası suyun çıktığı bölge. Zaten toprak kaymış burada. Burada büyük ihtimalle su var.
Şu taşın orada ne var? Oraya da bir baksak ya.
Hangi? Baktım mı bir şey yok orada. Bak abi su burada. Görüyor musun toprağı?
Toprak kaymış burada.
Heh. Böyle devam ediyor yerimiz arkadaşlar. Evet. Tut abi. Oh arkadaşlar. Çekimi bitirelim artık. Yorulduk. Bugün yeter. Hatta yetmez. Giderken bir tane daha, iki tane daha çekeceğiz. Evet arkadaşlar. Buraya sahip olmak istiyorsanız yirmi bir buçuk dönümlük yer. Yolumuz var. Suyumuz bulabilirsiniz burada. Ormanlara cephe. üç yüz altmış rakımlı bir tepedesiniz. Şaroluk köyündesiniz. Karşınız komple orman. Buraya sahip olmak istiyorsanız telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş. Ben Alim Yetkin. sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki Türkay Yetkin. Videoları beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. İyi seyirler.